Burada.
Mozaik Eğitim Merkezi'nden öğrenciler final projemiz saha çalışmasına çıktık.
Evet. Yani burayı e, bir örnekleme olarak mı süslüyorsunuz?
Ee, bunun orijinali müzede var.
Evet.
Aynısı bu P V C kutuları buraya biz önce hazırladık, şimdi montaj yapıyoruz.
Evet. Bura tamamen böyle olacak yoksa?
Buraya kadar tamamen öyle olacak, buradaki çizgiye.
Evet. Peki hep desenler aynı mı oluyor yoksa örnek devam ediyor?
Devam ediyor.
Yani ayrı farklı desenler.
Aynı, fakat nereye giderseniz gidin kutu size bakıyor. Buradan bakın size bakıyor. Oradan bakın, oradan bakın, oradan.
Evet.
Her yerden kutunun yüzü size bakıyor.
Başka figür kullanmıyor musunuz? Yani burada hep aynı figür mü?
Ticaret odası bunu istedi, onu yaptı.
Evet, bunu beğendiler.
Hı hı.
Peki başka yerde böyle bir çalışmanız olacak mı?
Tabii her şeyi alacak.
Yani nerelerde genelde yapıyorsunuz?
Şimdi yeni başladık.
Yani evet.
Burayı başladıktan sonra mesela siparişler gelmeye başladı.
Evet.
Kim ne isterse mesela orijinal müzedekilerden de yapabiliyoruz.
Evet.
Bundan isteyen bundan. Geometrik her şeyi yapıyoruz.
Yani özel olarak e, dekorasyon mahiyetinde evet.
Tabii tabii tabii.
Bunu yapacaksınız.
Her şeyi yapıyoruz.
Yani bunu seslenebilir miyiz?
Hı hı. Mesela tabii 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 siz.
E, bu kadar mimarlara, özellikle Gaziantep'te bu e, tasarım yapan, yaptırmak isteyenlere bu konuda seslenebiliriz herhalde.
Evet. Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Tasarım, biz tasarım da yapıyoruz.
Evet.
sekiz aydır eğitim alıyoruz biz.
Evet. Neydi sizin esas çalışma alanınızın ismi neydi?
Ee, tasarım her. Ee, şimdi mozaik, bu Antep mozaikleri Gaziantep Zeugma çıktıktan sonra Avrupa Birliği burada böyle bir şeyin başlatılması için bir proje getirdi.
Evet. Evet.
Bu projede biz sekiz ay boyunca eğitim gördük. sekiz ay önce de bizimkiler bir dönem daha vardı, iki dönem.
Evet.
Şimdi bitirdik biz bunu. Bu son final projemiz, bunu yapacağız. Şimdi şirket olacağız ve isteyen herkese her şeyi yapacağız.
Proje son buluyor.
Son buluyor, şirketleşiyoruz.
Şirketleşiyorsunuz.
Evet.
Ee, ondan sonra para kazanma ve en azından da bir kentin dış görünümüne, tasarımına katkınız olacak.
Evet. Evet, tabii ticaret odasının bünyesi altında. Şimdi bu yerdekilerin ismi emplama oluyor. Bunlar yer emplaması.
Evet.
Duvar döşemeleri, duvar bezemeleri, panolar.
Yani buradaki tasarımı nereden esinlendiniz? Tasarım olarak evet.
Orijinali müzede var.
Müzede var. Yani yani Zeugma'dan mı?
Müzede orijinali var. Aha, bizim müzede Zeugma'dan çıkan bir model.
Zeugma'dan evet.
Evet.
Yani şu andaki tasarım oradan, bu tasarımı oradan esinlenerek yaptınız aynısını.
Evet. Aha. Evet.
Ticaret odası da bunu böyle mi istedi?
Evet, bunu istediler.
Bu desen istedi.
Bunu istediler. Bu da bunu.
Peki başka bir teklif var mı? Yani sizden
Ee, şimdi bunu gören bundan istiyorlar ama her türlü teklifi açığız şu an.
evet. Yani yine siz Gaziantep'li özellikle mimarlardan herhalde veya bu konuda e, bu işe duyarlı olan, meraklı olan, evet.
Evet. Her türlü mesela evine, şimdi üç ayrı gruba yönelmek istiyoruz biz. Bir böyle büyük yer emplemaları, mesela duvar bezemeleri, o mesela orta gelirli vatandaşlar için panolar.
Evet.
Mesela ailesinin resmini istiyor insan, olamaz mı?
Evet.
Onu biz taşlardan resimler yapıyoruz.
Mesela benim kendi resmimi yapabilir misiniz?
Yapabiliriz, evet.
Yine aynı mozaikten.
Evet. Her şeyim.
Evet.
Mesela evinizin girişinde bir karşınızda kocaman bir ayçiçeği veya istediğiniz bir desen veya misafir odanızın tavanında bir emplama.
Evet.
Evet. Yani her şeyi yapabilirsiniz.
Her şey mutfak, e, mutfak tezgah araları, mutfak tezgahı yapıyoruz.
Evet. Evet. Peki şirketinizin adı ne olacak?
Hmm, daha tam ona karar verilmedi.
Evet.
Yapılır olacak yani mozaik çalışması.
Peki bu proje süresi ne zaman bitiyor? Bitimi ne zaman oluyor?
Bu ayın sonunda, Ağustos'un birinde bitecek.
Başlayın. Evet, ek süre istediniz mi? Ek sürede olması gerekir.
Ekim'e kadar istediler, evet.
Evet.
Hı hı, hı. Eksik eğitimlerimiz falan var. Şimdi satışa yönelik küçük eşyalar yapıyoruz.
Evet.
Okulumuz şeyde, e, bu eski tekel binası vardı, deposu.
Evet. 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 Belediyenin. Evet.
Gençlik merkezi, hı hı, orada bizim yerimiz var.
Evet. Ha, orada çalışıyorsunuz.
Orada, hı hı, orada şeylerimiz var.
İsminizi alabilir miyim?
Eray Özbağ.
Evet.
Orada şeylerimiz falan.
Teşekkürler. Evet.
Pazartesi günü orada olacağız. Gelip orada da çekim yapabilirsiniz.
O, tabii tabii yapabilirim pazartesi.
Salonumuz var, atölyemiz var.
Sabahleyin mi, öğleden sonra mı oluyorsunuz?
sekiz otuzdan altıya kadar.
Veya tam gün.
Tam gün oradayız.
Altıya kadar.
altı aydır buradayız.
Teşekkürler, sağ olun.
Bütün hayatımızı buna bağladık.
Evet. Güzel bir çalışma. Gerçekten Gaziantep için ve dünyaya tanıtım için Zeugma'nın da önemi çok büyük.
Evet. İşte reklam falan yapacağız.
Ve bir yeni de bir sektör oluşmuş oldu aynı zamanda.
Evet, evet.
Efendim?
Katkılarınızla.
E, tabii herhalde.
İnternet sayfası açacağız.
Evet. Şimdi bu internette yayınlanacak. Gaziantep Haber Ajansı nokta com.
Aa, inanmıyorum.
Evet. Evet. Gaziantep Haber Ajansı nokta com internet.
Ay gelin de o zaman o bizim panolarımızı da alın ya.
Tamam, pazartesi ben gelirim.
O kadar orijinal şeyler var ki.
Tamam.
Çok farklı. Çünkü hep dışarıdan gelenler, yani mozaik yapıp gelenler dünya çapında böyle ithalat, ihracat yapabilecek türde e, ürünlerimiz var.
Evet. Çalışmalarınız var.
Aha. İlk çalışmalarımız.
O çalışmalarınızı yansıtabiliriz. İnternet sitesinde olur.
Evet, çok güzel olur. Evet.
Peki.
E, Picasso'nun şeylerini biz taşlara döktük mesela.
Evet.
Çok orijinal farklı resimler. Hani o şeyleri de var. Müzeden olan orijinaller de var.
Evet.
Ama biz yeni modern tasarımlar da yaptık.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Yalnız ben bir şey daha söylemek
Teşekkür ederim.
Evet, buyurun.
istiyorum.
Buyurun.
Bizim bu yaptığımız işler, öğrenciyken çıkardığımız işler.
İşler.
Evet.
Bu işi iyi bilen insanlar kusurlu bulabilirler.
Acemilik. Biliyor. Evet, evet, tabii.
Evet.
Ama biz profesyonelleşmeye başlıyoruz.
En güzel de, en güzel de amatörce yapılan işlerdir. Çünkü orada duygusallık da vardır.
Evet, evet.
Profesyonellikte para vardır. Para için yaparsınız. Ama amatörde evet.
Bizim için şu saatte önemli olan şey e, bu iki bin yıl önce yaşanan zanaat, dünyanın üç noktasında yaşanan zanaat, iki bin yıl sonra gene aynı şekilde dünyanın üç noktasında devam ediyor.
Evet. Ve sektör oluyor. Tekrar bir sektörün doğmasına, doğmasına siz yardımcı oluyorsunuz, başlangıç oluyorsunuz.
Ve sektör oluşturuyoruz. Evet. Evet, evet.
Dünyanın en özel şeylerinden birini yapıyoruz şu anda.
Evet. Peki.
Bunun